Alabileceğiniz iki ürün olacak. Bir tanesi Hünkar Beğendi. Klasik bildiğimiz o yine Osmanlı yemeği, Osmanlı usulü olan bir yemek. Yanında da böyle bir yabancı usul, röşti patates ama çok az malzemeyle harika bir lezzet açığa çıkaracağız. Patatesin burada nimetlerinden faydalanacağız. O şekilde bir lezzet size sunacağım. Dilerseniz önce malzemelere geçelim, sonra yapılışa. Hünkar Beğendi için yaklaşık bir dört yüz gram kuzu eti. Kuşbaşından biraz daha küçük olsa iyi olur. üç tane patlıcan, bunları közleyeceğiz. Ben önceden közledim, gösteririm. üç adet domates, bir adet soğan, yaklaşık bir yarım kase kaşar peyniri, eski kaşarlı olabilir, size göre değişir. Bir iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı un, böyle bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir yemek kaşığı salça ve bir su bardağından biraz daha büyükçe bir su bardağında süt olacak. Röşti patates malzemelerine gelelim. üç adet olabilir ama ben burada iki tane büyük adet patates kullandım. Yine bir üç yemek kaşığına yakın tereyağı, sadece karabiber ve tuz, bu kadar. O zaman şimdi Hünkar Beğendi'ye başlayalım. Önce etimizi atalım, ufak ufak kavrulsun, lezzetlensin, ee, ve onu sezona edelim. Şöyle karabiber tuzumu alıyorum. Bir parça tuz, bir parça karabiber. Korkmuyoruz, ne yapıyoruz? Altını açıyoruz. Açalım altını. Altını açtık. Kızsın. Biraz kızsın. Çok kızdırmayacağım. Birazcık daha sürsün, tamam. Şimdi atıyorum içine. Etlerim kavrulmaya başlasın. Şimdi bugün iki ürünü birlikte götürmeyi düşünüyorum anlatırken. Siz de ona göre takip edersiniz. Üstünü tam kapatmıyorum. Tencerenin böyle hafif aralık bırakıyorum. Şimdi röşti patatesle başlarken patatesleri soğuk sudan haşlayacağız. Ama ne olacak, böyle tam haşlanmayacak. Soğuk suya atacağız. O tam böyle fokurdadığı an kapatıp hemen soğuk suyun altına geri koyacağız. Onu rendeleyeceğim daha sonra. Böylelikle bir yarım pişirme, ön pişirme olacak. E, patatesi dediğim gibi daha önce söylemiştim. Ne kadar uzun süre pişirirseniz, pişirme süresini ne kadar çok yayarsanız patates o kadar daha çok lezzetlenecektir. Burada ondan faydalanacağız. Şöyle ben önceden soğuk suyumu doldurmuştum. Ne yapayım? Şuraya alayım. Şöyle alsam daha iyi olacak galiba. Şunu geriye alayım. Ee, suya koymadan önce içine tuz atalım. Hatta tuzu ben şundan kullanmayı daha çok seviyorum. Şuradan atayım. Biliyorsunuz patatesin suyunu her zaman bir tuz atarız böyle biraz. Haşlanırken içine geçsin diye. Daha önceden benim soyduğum patatesler vardı. Onları soğuk sudan atıyorum. Altını açıyorum sonuna kadar.
Gözüm hep bunda olacak. Böyle tam fokurdadığı anda kapatacağım altını ve hemen soğutmaya alacağım. Bunu arkaya bıraktım. Şimdi etlerim kavruluyor. Gayet de güzel kavruluyor. Yine böyle hafif üstünü şey yapıyorum. Patatesin üstünü kapatmıyorum. Bundan sonra soğanını doğrayalım etin. Et zaten orada kavrulacaktır biz soğan doğrayana kadar. Yine böyle çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şimdi şöyle orta boyda diyebileceğimiz boyutlara getirin. Şöyle kenara aldım. Dağılan parçaları böyle toplayabilirsiniz elinizde. Şöyle. Bu da hazır. Bakayım etime tekrar. Aynen. Yani böyle hafif kanlı, hafif şeyli olduğu zaman soğanını atıyorum ben içine. Böyle koydum. Şunu da sıyırayım. Ufak ufak kavurmaya başlasın. Şimdi dilerseniz bendeye geçelim. Bendenin burada ben ununu kavuracağım tereyağıyla birlikte ama içine süt koyacağım. Süt eğer soğuk olursa koyduğunuz zaman topak topak olur. O yüzden sütü birazcık ısıtacağım. Şöyle koyarsanız olacaktır. Hemen buraya alıyorum. Böyle bir ılınacak yani. Hafif hafif. Öyle olacak. Bir yandan etime bakayım. Evet, gayet güzel oluyor. Soğanlar kavruluyor. Tamam, buradaki hikayeler güzel. Şimdi bir parça tereyağı alalım. Şuradan kaşığımla birlikte. Şöyle koydum. Heh, gibi geldi. Tamam, bundan kurtulabilirim artık. Şu patlıcanlarla kullanmayacağım ürünleri geriye alıyorum. Şurayı da şöyle bir sildik mi tamamdır. Şimdi tereyağının altını açtık. Unumuz burada. Yavaş yavaş şununla karıştıralım. Şimdi direkt sütün içine unu koyabilirsiniz. Olur ama o zaman da unun çiğ tadı yani şey kötü etkiler. Hani böyle o çiğ tat geldiği zaman rahatsız olursunuz. O yüzden yapmayın. Bu daha kolay bir yöntem, daha güzel bir yöntem, daha lezzetli bir yöntem aynı zamanda. Tereyağı burada eriyecek. Etin altını kısmak istiyorum ben. Şu an gayet güzel. Etin altını bir yandan kısalım. Sütümüz kaynıyor. Tereyağımız eriyor. Unlarımız burada. Kavuracağız. Karıştıra karıştıra.
Bu burada olurken etlerin içine sarımsakları atabiliriz. Şöyle. Bunları böyle yapalım. Ya dediğim gibi yani sarımsak soymak biraz sıkıcı bir iştir. Bıçakla bastırırsanız daha kolay ve keyifli bir hal alır. Şöyle. Şöyle yine çop edeceğim. Ufak parçalar halinde. Ha, şimdi artık böyle yapabilirim. Şimdi baktık böyle biraz kurudu bu. Şimdi buna bir parça domates ve domates salçası koyacağız. Burada için. Bir yandan da unumuz kavruluyor. Ya ben şu an bir sürü iş yaptığım için biraz altını kısa aldım bunun. Hepsine hakim olabiliyorum böylece. Şöyle, şöyle. Gayet güzel. Tamam, domateslerimize geçebiliriz. Bir yandan hep gözünüz sütlü olsun çünkü bekleyince süt taşabilir. O yüzden hani hepsini bir arada yapacağım diye şey yapmayın. Hepsini bir göz atın böyle. Böyle bir göz atmak gerekiyor çünkü. Tamam, domateslerin kafasını kopardım. Şimdi yine doğrayacağım. Yemeklik doğrayacağım yani, öyle diyebiliriz. Biraz kabuğu sertmiş. Heh, şöyle koyarsam daha uygun olur. Yer açılır bana da. Böyle aldım. Domates yavaş yavaş pişecek ve bütün o suyunu, lezzetini verecek yine içine. Öyle. Biliyorsunuz ki domates piştikçe yararı artan ve piştikçe lezzetlenen bir üründür. Diğer ürünlere nazaran bu değişiktir çünkü çoğu ürün piştiği zaman besin değerini kaybeder ama domates tam tersi yükseltir. Domatesin böyle bir özelliği var. Bir de şey konusu da var tabii şimdi, domates meyve mi sebze mi? O da bir şeydir yani, tartışma konusudur. Bilmiyorum siz nasıl bakıyorsunuz domatese, meyve mi olarak bakıyorsunuz, sebze olarak mı? Ama ben de sanki biraz daha meyveye yakın. Bunlar gayet güzel oldu. Bu boylar iyidir. Şunları da aldım kenara.
Şöyle bunları direkt içine atıyorum. Heh. Şimdi sütüm kaynıyor. Ee, unum da kavruldu. O zaman şimdi ben daha önceden közlediğim patlıcanları içine atabilirim. O patlıcanları alayım. Şurada benim temiz tahtam vardı. Onunla devam edeceğim. Patlıcanları biraz parçalayacağım ben. Daha kolay olsun diye beğendi. Şöyle bir üstünden bıçakla geçeceğim. Tamam. Bence bu iyidir. Yani bir kere öyle üstünden geçseniz yeterli. Şöyle direkt içine cos diye atıyorum. Bıçağımı sileyim. Of. Kokular geliyor. E, iftara da az kaldı. Bence siz de yapabilirsiniz böyle bir şey. Yani Türk damak tadına patlıcan çok uygun. Üstüne de bir et, artık kuzu dana size kalmış. Gayet güzel oldu. Şimdi ısıttığım sütümü yavaş yavaş içine ilave edeceğim. Bu kadar ısınması yeter. Hatta şöyle alayım. Bakacağım bu yeterli olacak mı? Şimdi çekecektir içine. O yüzden hani böyle siz bir koyup bir şey yapıp bir koyup ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bakayım, bu biraz daha alır, rahat alır. Hatta onu da altını açabilirim artık. Şimdi patateslerime bakıyorum. Patateslerim bir tık sonra kaynayacak. Tam böyle kaynama şeyine gelecek. Hemen onları soğuk suya alacağım. Son kalan sütümü de koyuyorum. Bundan kurtulabilirim artık. Etimizin artık salçasını verelim. Şu kadar, yani bir yemek kaşığı, bu belki biraz daha fazla olabilir ondan. Bu kadar yetecektir. Şimdi yemeğin, yani Hünkar Beğendi'nin et kısmını üstünü kapatacağım ki o yavaş yavaş sulana sulana pişsin. Hatta belki bir parça da su koyabilirsiniz içine. Çok az ama yani.
Altında kısa alayım. Tamam. Patatesin ben suyunu elimle kontrol edeceğim. Siz sokmayın. Bayağı sıcak oluyor. Ben de yandım yani şu an. Tamam, şimdi patatesleri alabilirim. Patatesi şu kullanmadığım kaşıkla alayım. Şöyle. Bunu direkt buzlu suya da atabilirsiniz. Ya da birazcık suyun altında böyle akıta akıta soğutabilirsiniz de. Ben şimdi o fasla geçiyorum. Şimdi patateslerimi soğuttum. Şunu kaldırıyorum. Hemen rendeme ulaşacağım. Bu arada başka işle uğraştığım için diğer şeylerin altını kısıyorum. Bunu komple kapatıyorum artık. Bununla işim bitti. Rendem burada. Şimdi niye bunları soğuttuk? Bunları soğutmazsanız pişmeye devam edecektir içinin sıcaklığıyla. Çünkü su bazlı olduğu için genelde sebzeler iç tarafı o sıcaklığı her zaman korur. Ama siz bunu soğutursanız pişmeye devam etmez ve istediğiniz sonucu istediğiniz şekilde elde edersiniz. Böyle rendeliyorum. Yani gördüğünüz gibi içinde sadece tuz, karabiber ve tereyağı var. Başka hiçbir şey yok. Ana ürün patates. Ben zaten bir tane yapacağım için göstermelik şöyle bu kadar bana yetecektir. Bunları kenara alabilirim. Elimi yıkayayım. Buna şimdi ne yapacağız? Bir parça tuz. Bir parça karabiber. Karıştıralım biraz. Ha, bu tereyağlı kaşıkla karıştırabilirim. Gayet istediğim gibi güzel oldu. Bunun içine yani severseniz muskat da rendeleyebilirsiniz. O Hindistan cevizinin olmamış küçüğü var ya. Belki bir parça ondan böyle rendeleyebilirsiniz. Şimdi beğendim, pişiyor. Şundan bir kurtulayım. Su tenceresinden bunu böyle alıyorum. Şöyle arkaya atayım.
Altını açıyoruz. Yine bir parça tereyağı kullanacağım. Nerede tereyağım? Ha. Ya bu verdiğim tariftekinin yarısı kadar kullansanız şu an yeter. Çünkü geri kalanı da böyle yani eksildikçe böyle yavaş yavaş ilave edersiniz. Şu an burada eriyecek. Ben beğendiğime bakıyorum. Beğendiğimin az süresi kaldı. Biraz daha patlıcanlar yumuşasın. Et de olmak üzere böyle oh kırmızı kırmızı. Bakın böyle lezzet akıyor. Yine üstünü kapatıyorum. Altı kısıkta yavaş yavaş pişiyor. Kısıktayım zaten, tamam. Şimdi benim şu spatulam burada, tahta. Tereyağını iyicene yayın. Yayın, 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 yayın. Bunu eğer kullanıyorsanız sade yağla da yapabilirsiniz. Sade yağın içinde kazein olmadığı için, yani o ayranı denilen kısım olmadığı için yanmayacaktır ve daha uzun süre daha başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şu an normal yağ ile yapıyorum. Normal tereyağıyla yapıyorum. Şimdi bunu yaparken altını en kısa getirin. En kısıkta olsun. Bakayım. Şu an gayet en kısıkta duruyor. Şöyle bir parça patates koyun. İstediğiniz büyüklüğe göre ayarlayabilirsiniz. Belki biraz daha. Hatta ben iki tane yapayım. Bunu kenara alayım. Altını asla açmayın. Yavaş yavaş pişsin. Aa bu niye olmuyor hani pişmedi falan deyip sabırsızlık yapmayın bunda. Yavaş yavaş pişecek. Siz pişerken hafif böyle oynatıp yön verebilirsiniz. Yani yuvarlığa yakın bir yön verebilirsiniz. Belki biraz bastırıp aynen inceltebilirsiniz. Şöyle kenarlarından ite ite yön verirsiniz. Bunu da o şekilde dağıtıyorum hafif. Böyle sarıdan bir tık yukarı böyle kahverengimsi bir renk olması lazım. Doğru renk odur. Yavaş yavaş. Bunlar pişiyor. Heh, bunu şöyle alayım. Beğendim de olmak üzere. Hünkârıma bakayım. Hünkârım olmuş mu? Oh. Hünkârımdan güzel güzel kokular geliyor. Bir parça hünkârıma su koyacağım. Yeterli olacaktır.
Şu renge bakar mısınız? Benim tam istediğim renk. Çok güzel oluyor. Zaten ne varsa bizim yemeklerimizde var ya. Muhteşem bir yemek Hünkar Beğendi yani. Yine bunlarla oynuyorum böyle. Yavaş yavaş. Biraz kaydırabilirsiniz. Şimdi bunların pişmesine birazcık süre var. İsterseniz ufak bir ara verelim. Bir on beş dakika kadar bu böyle duracak. Sonra tersini çevireceğim. Orada etim pişecek. Ondan sonra en son sunuma doğru yaklaşırız. Zaten iftara da az kaldı. Bu şekilde devam edelim. Şimdi ufak bir ara verelim. Evet, sunumları yaptım. Lezzetler önümde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar bir üstünden geçebilirim. Patatesleri çevirdim. Arkalı önlü bu harika o kahverengi tonunu sağladım. Yani gördüğünüz gibi basit yemekler. Böyle patates var, karabiber, tuz, tereyağı, hiçbir şey yok içinde. dört kalem yemek var, dört kalem ürün var. Bu yemek ortaya çıktı. Bence uygundur. Siz de bir yapın, tadın, bakın. Ve yanında harika bir Hünkar Beğendi. Onda tabii ki malzeme bolluk ve bereket içinde çok fazla var. Kokular böyle sardı. Hepimiz acıktık. Umarım siz de Ramazan'ı mutlu geçiriyorsunuzdur. Herkese hayırlı iftarlar dilerim. Çekmeköy Web T V'de, yemekte buradayım. Her gün size ayrı bir tarif vereceğim. Kalemi kağıdı alın, televizyon karşısına geçin, bilgisayarın karşısına geçin, beni bekleyin. Ve yarın görüşmek üzere. Teşekkürler.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza